Arkadaşlar geldik on altıncı teste. Bu sınıflandırma ile ilgili olan testlerdir. Zaten dokuzuncu sınıfın son konusu. Lütfen öncelikle videoyu dinleyin. dokuzuncu sınıfla ilgili olan sınıflandırmayı dinliyorsunuz. Ondan sonra bu soruları çözüyorsunuz. Zaten dinleyip çözmeye başlayınca daha kolay olduğunu göreceksiniz. Bu çok geniş bir konudur. Çok fazla şey öğrenirseniz muhtemelen konuyu yapamayacaksınız. Ama az bilgiyle soruları daha rahat çözebileceğinizi beni dinledikten sonra göreceksiniz. İlk soruyla başlayalım. Canlıların sınıflandırılması ile ilgili hangileri doğrudur? Aynı takımda bulunan canlılar aynı şubede yer alır. Biz bunu nasıl bileceğiz? Bunu şöyle bileceksiniz. Önce yazıyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut atar, attı, atacak. T dediği şey burada önce bu sıralamayı öğreniyorsunuz. T dediği şey tür, sonra cins, sonra familya. Familya İngilizcesi az buçuk olan herkes bilir. Aile, sonra takım, sınıf, şube ve alem diye gidiyor. Tamam mı? Şunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Türleri aynı olan canlıların alt tarafı hepsi aynıdır. Türleri aynıysa cinsi, familyası, takımı, sınıfı, şubesi, alemi aynıdır. Cinsi aynıysa alt taraf kesinlikle aynıdır ama üst taraf aynı olabilir. Familyası aynıysa alt taraf kesinlikle aynıdır. Takım aynıysa alt taraf aynıdır. Sınıfı aynıysa aynıdır. Şube alt taraf aynı. Alem zaten alt tarafı yok. Aslında var ama yok. Domain deniyor ona da. Neyse. Aynı takımda bulunan neredeymiş? Aynı takımdaymış. Bulunan canlılar aynı şubede. Alt taraf aynı mı? Aynı. Şubesi aynı olabilir mi? O zaman aynı olur. Aynı türden iki canlı çiftleştiğinde verimli döl verebilir. Aynı türse bunlar o zaman çiftleştiklerinde verimli döl vermek zorunda. Zaten vermiyorsa demek ki bunlar aynı tür değildir veya kısırdır bir tanesi. Neyse. Aynı takımda bulunan iki canlı farklı cinslere yer alamaz diyor. Aynı takımdaysa alt taraf kesinlikle aynıdır ama üst taraf ne olacaktır? Farklı olabilir. Cinslere yer alamaz diyor. Ya farklı cinslerde yer alamaz, yer alabilir diyoruz. O yüzden ne oluyor cevap? Bir Denizli olacak. Aşağıdaki grafikte sınıflandırma birimlerinin sahip oldukları ortak gen sayıları gösterilmiştir. Ortak gen. Şimdi şöyle düşüneceksiniz. Kimler birbirine çok benzer? Kardeşler mi? Yoksa birbirini tanımayan iki insan mı? Yani tanımayan derken de akrabalar da birbirini pek tanımıyor da bazıları. Ee, şöyle diyelim, biri burada yaşıyor, Türkiye'de yaşıyor, biri Afrika'da yaşıyor. İkisi birbirini tanımıyor. Ortak genleri mi daha fazladır? Yoksa iki kardeşin mi ortak geni daha fazladır?
Evet, tabii ki iki kardeşin ortak geni daha fazladır. O zaman bu sıralamayı tekrar yapıyorum. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Diğerlerini yazmıyorum. O zaman türe doğru gidildikçe ortak ortak gen ne olur? Ortak gen artar. Çünkü alem deyince bütün hayvanlardır. Tür deyince mesela sadece kediler arasındadır. O zaman kedilerin arasındaki ortak gen sayısı bütün hayvanların arasındaki ortak gen sayısından daha fazladır. O zaman ortak geni en fazla olan türdür. O zaman yazıyorum. Bu nedir? Bu o zaman tür. Bir aşağı gittik neymiş bir aşağıdaki cins. Bir aşağı gittim aile, family, aile. Bir aşağı gittik takım. Bir aşağı gittik takımdan sonra geliyor sınıf. Sınıftan sonra şube. Şubeden sonra ne olacaktır? Alem olacaktır. Yazdıktan sonra soruyu çözelim. Grafiğe bakılarak hangileri yapılabilir? Canlı çeşitliliğinin en fazla olduğu birim beştir mi? dört, dörttür. Neresiymiş? Şuymuş. Canlı çeşitliliği en fazla buradaymış. Hayır, canlı çeşitliliği en az olan buradadır. En az canlı çeşitliliği burada var. Çünkü burada alem, alemde bütün hayvanlar var, çeşitlilik çok fazla. Türde ise bir tür var. Bir tür olduğu için çeşitlilik bir tane diyebilirsiniz. Öyle düşünürsek. Dolayısıyla en canlı çeşitliliğin en fazla olduğu ıv değildir. Hangisi olacaktır o zaman? Bir numara olacaktır. Bir. Iv alem, ıv nerede? Iv türdür. Zaten bu gitti. Hiç alakası yok. İşte ıvda bulunan canlıların protein benzerliği diğerlerinden daha fazladır diyor. Türlerde zaten ortak gen sayısının fazla olması ortak protein benzerliğinden de kaynaklanır. Dolayısıyla üç numara doğrudur diyoruz. Bilimsel adları Pinus protea ve Pinus nigra olan iki canlı ile ilgili hangileri doğruluğu kesindir? Şimdi bu Pinus pinus olduğu için biz Pinuslara dikkat edeceğiz. Pinus olduğu için burası cins, bu da cinstir. O zaman bunların cinsleri aynı. Bunun tamamı ise türdür. O zaman bunların türleri farklı. Aynı takımda yer alır. Cinsleri aynı olduğu için takımları da aynıdır. Yine yazıyorum futbol takım, ne futbol takımı arkadaş? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı, atacak, atıyor. Ee, cinsleri aynıysa o zaman takımları aynı mıdır? Aynıdır. Verimli döl oluşturabilirler. Verimli döl olması için ne olması gerekiyor? Aynı tür olması gerekiyor. O zaman bu olmaz. Ortak enzimlere sahiptir. Bu da doğru. Şimdi şunu yazıyorum. Unutmuyorsunuz. Bütün canlılar, bütün canlıların ortak enzimi, ortak geni, ortak gen, hatta ortak protein. Çünkü enzim aynıysa protein de vardır. Ortak proteinlere hepsi sahiptir. Yani şöyle, bütün bulundurduğu enzim, bütün bulundurduğu genler değil. Ortak geni kesin var mı? Kesin var. Ortak enzimi kesin var mı? Kesin var. Ortak proteini kesin var mı? Kesin var. Hatta solunum enzimleri var. E, glikoliz evresindeki solunum enzimleri var. Onlardaki diyebiliriz. Yani bir ve üç ne olur bu durumda? Denizli olacaktır. Doğal yani filogenetik sınıflandırma yapılırken canlıların hangileri dikkate alınır? Bu çok böyle doğal filogenetik sınıflandırmada çok böyle detaylı incelemiş. Daha çok ama genlerle menlerle uğraşmış. Genler gibi düşüneceğiz. Orijin yani kökenleri hangi atadan geliyor? Geldikleri ataları incelemiş. Embriyonik, embriyolojik benzerlikleri yani gelişim dönemini incelemiş. Evet. Analog organ bu yapay için, yapay sınıflandırma için bu dış görünüş sadece. Dış görünüşüne bakmış. Kromozom sayısı zaten arkadaşlar kromozom sayısına bakarak hiçbir yorum yapamazsın. Yorum yapılamaz. Çünkü kromozom yapılamaz. Çünkü kromozom sayısına baktığımızda bir tane eğrelti, eğrelti otu var. Eğrelti otu. beş yüz kromozoma sahip. İnsan ise kırk altı kromozoma sahip. Eğrelti otu mu daha gelişmiş şimdi arkadaş? Ot anasını satayım. Düşünemiyor, bir halt yapamıyor, üstüne ezince ölüyor. Ama insan daha gelişmiş yapıya sahiptir. En gelişmiş yapıdır. Ee, o yüzden kromozom sayısına bakarak hiçbir yorum gerçekleştiremeyiz. Ne gelişmişlik için ne başka bir şey için yapamayız. O yüzden ne olacak cevap burada? Ceyhan olacaktır. Bilimsel sınıflandırmada türden aleme doğru. O zaman hemen yazıyorum. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Hocam sürekli yazıyorsunuz. Yazacağız arkadaşlar. Yazacağız. Ezberleyene kadar yazacağız. Türden aleme doğru. Yukarıdan aşağı doğru gidiyorum. Yorumlayalım. Canlı sayısı. Şimdi burada e, türlerden bahsettiğimizde bir tane kedi var diyelim tür olarak. Ama burada bütün, bütün hayvanlar var. O zaman ne oldu? Dünyadaki kedileri saysam mesela bir milyon çıksın. Bütün hayvanları saydığında on milyon, yirmi milyon, belki otuz milyon kadar çıkabilecektir. E, dolayısıyla düşündüğümüzde canlı sayısı ne olur? Artar. Ortak gen sayısı. Ortak gen akrabalıkta fazladır. Akrabada fazladır. O zaman aşağı doğru inildikçe ortak gen sayısı ne olur? Azalır. Akrabalık uzaklaşıyor birbirinden. Mesela kediyle kediyi kıyaslarken burada kediyle köpeği, kediyle atı, kediyle bilmem kimi kıyaslıyor. Kediyle insanı kıyaslamış olursun. Dolayısıyla ortak gen ne olur burada? Azalacaktır.
Canlı çeşitliliği. Çeşitlilik ne olur? Artar. Çünkü burada bir tane kedi varken burada milyon tane canlı var. Protein benzerliği, protein benzerliği ortak gen sayısı birbirinin neredeyse aynısıdır. Çünkü genlerin e, ve şifresiyle protein sentezleniyor. Dolayısıyla bir ve üç ne yapacaktır? Artacaktır. Diğerleri azalır. Çünkü akrabalık azalıyor. Aynı aile, familya içerisinde birlikte bulunan iki canlı. Niye tekrar Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Neredeymiş bunlar? Aynı aile demiş. Yani buradalarmış. Aşağı taraf aynıdır. Hangileri birlikte bulunur diyor. Ee, o zaman birlikte diyor. Takım var mı? Aşağıda var. Cins var mı? Yok. Şube var mı? Var. Tür var mı? Yok. O zaman hangisi olur? bir ve üç olur. Yani Bursa olacaktır. Yukarıdaki ikili adlandırmaya göre hangileri doğrudur? A birincisi cinstir. İkincisi sadece özelliktir. Bu özelliği taşıyor. Bunun tamamı ise nedir? Bir türdür. A cins adıdır. Doğru. B tür adıdır. Yanlış. İki isimlerin aynı olması iki canın akraba olduğunu göster. İki değil. İlk isimlerin. İki isimlerin alakası. İlk isimlerin aynı olması. Yani rose, rose çiçek olduğunu gösteriyor. Ee, ilk isimlerin aynı olması iki canın akraba olduğunu gösterir. Evet, akraba olduğunu gösterir. Yani cinsleri aynısı zaten bunlar nedir? Akrabadır deriz, birbirine yakın akraba. O yüzden ne olur burada? Cevap Denizli olur. İki canlının aynı türden olduğu yargısına seçeneklerden hangisine bakılarak kesin olarak ulaşılabilir? Bak önce ne diyorum? Türün tanımını yazıyorum. Türün tanımı ortak atadan gelen, ortak atadan gelen. Yeter mi? Yetmez. Yapıları birbirine benzeyen, birbirine benzeyen. Yeter mi? Yetmez. Çiftleşebilen, çiftleşen. Çiftleşmesi yeter mi? Yetmez. Çiftleştikten sonra verimli döl veren bireylerdir. Şimdi burada neye takılacağız biz? Tek takılacağımız şey şu. Ortak atadan gelmesi aynı tür olduğunu ispatlamaz. Yapıları birbirine benzemesi aynı tür olduğunu ispatlamaz. Çiftleşmesi bile aynı tür olduğunu ispatlamaz. Ama en önemlisi ne olacak? Verimli döl verecek. Verimli döl ne demek hocam? Verimli döl demek kişi torununu görecek demek. Kişi torununu görecek demek. Yani çocuğunun çocuğu olmak zorunda. Verimli döl nerede var? Edirne'de var. Mesela at ile eşek evlenirse ne olur bundan? Katır olur. Katırın çocuğu var mı? Yok. O zaman bu verimli döl değildir. Dolayısıyla atla eşek aynı tür değildir. Tamam mı? Tamam hocam.
İkili adlandırmalar dikkate alındığında hangi iki canlının benzerliği daha fazladır? Benzerliği daha fazla olması için o zaman ne diyorum? Cins aynı olacak. Cins birincilerdi. Iris, Globularia, Iris, Pinus. İki tane iris gördük. O zaman zıplıyoruz. Aynı ortak atadan gelen diyebiliriz. Ortak atadan gelebilir. Gerçi olmaz. Aristo'nun yaptığı bu sınıflandırmaya göre hangileri söylenebilir? Aristo Bey, bakalım ne yapmış Aristo? Aristo ve öğrencisi Theophrastus, neyse bu adam yaptığı sınıflandırmada canlıları bitkiler ve hayvanlar olarak iki grupta toplamıştır. Bitkilere, bitkileri de yapı ve büyüklüklerine göre otlar, çalılar, ağaçlar olarak ayırmıştır. Ne kadar zeki bir adam. Ben de o zaman olsaydım herhalde yapardım. Bu sefer Aristo değil de benim adım geçerdi burada. Ah ulan, yanlış zamanda yaşamışız. Neyse. Aristo bu sınıflandırmayla hangileri söyleyebilir? Canlıların dış görünüşlerini dikkate almıştır. E yani başka neye bakmış ki? Elinde adamın hiçbir şey yok. Bakmış, lan bu hayvandır, bu inektir, bu carttır, bu curttur. Sallamış, geçmiş. O zaman dış görünüşüne bakmış mı? Bakmış. Demiş ki bu ot, bu ağaç, bu çalı. Mükemmel bir zeka. Yapay ampirik sınıflandırma, yapay sınıflandırmadır bu. Köken benzerliklerini dikkate almamıştır, umursamamış bile. Hiç ne kökeni anasını satayım. Bakmış, geçmiş. Canlıları yaşadığı ortama göre gruplandırmıştır. Evet, ne yapmış? Bak diyor ki bu burada yaşar, şu şurada yaşar. Mesela hayvanları sınıflandırmış, e, havada, karada ve suda olarak sınıflandırmış. Mükemmel bir zeka. Yemin ederim ben böyle bir zeka daha önce görmedim. Pardon, yanlış yer işaretledik. E, hangi söylenebilir diyor. Ne yapacaktık biz? Ha, dikkate almamıştır. Doğru. Ne yapıyoruz arkadaş? bir, iki, üç, dört. Çok konuşunca yanlış yer işaretledik. Cevap ne olacak bu durumda? Edirne olacak. Köken benzerliğini dikkate almamıştır. Evet, almamıştır. Niye onu şöyle yaptık? Bu gevezeliğimizden kaynaklanıyor. Neyse, devam edelim. Canlıların sınıflandırılmasında sistematik birimler dikkate alındığında hangileri çizilebilir? Alemden türe doğru gidildikçe diyor ki protein benzerliği artar. Şimdi tür olan canlılar hepsi birbirine benzeyeceği için artar mı? Artar hocam. Kromozom sayısına bakarak yorum yapılamaz dedik. Hemen üstünü çiziyorum. Türden aleme doğru gidildikçe çeşitlilik ne olur diyor? Artar. Evet, alemde daha çok canlı var. Çeşitlilik daha çok olur. O zaman bu da doğru olacaktır. bir ve üç ne olacaktır bu durumda? Doğru cevap olacaktır. Kökenleri aynı, görevleri farklı ya da aynı olan organlara homolog organ denir. Buna göre homolog organa örnek aşağıdaki hangisinde verilebilir? Neye bakacağız? Kökenlerine bakalım. Yarasa kanadı. Yarasa nedir hocam? Yarasa bir memelidir. Kökeni memeli. İnsan bir memelidir hocam.
Kendini, kedinin ön ayağı kedi memelidir hocam. Sineğin kanadı sinek omurgasızdır hocam. Eklem bacaklarda omurgasız. Bunun kökenleri, kökeni farklı, diğerlerinin kökeni aynı. O zaman ne olur cevap bu durumda? Denizli olacaktır. Son kısımda arkadaşlar beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın.